Selamlar. Tüm zamanların en iyi haftalık bülteni geri döndü bir hafta aradan sonra. Geçen hafta tatildeydim biliyorsunuz. Göz ucuyla baktım ne oluyor ne bitiyor diye. Şimdi ekran başına geçince daha güzel e, görüyorum grafikleri. Her şey yolunda görünüyor dostlar. Tam beklediğimiz, aradığımız şeyler gerçekleşmiş. Build-up'lar var, e, konsolidasyonlar var, yüksek hacimler var hisselerde de, e, endekste de. O yüzden çok güzel görüntüler var. Yine bu bülten boyunca hisselere, endekslere, e, altın, bitcoin, Nasdaq gibi borsalara bakacağız. Yine teknik analizle ilgili konuşacağız. Bazı tüyolar vereceğim. E, yine keyifli bir bülten olacak. E, hazırsanız başlayalım. BIST yüzle başlayalım her zaman olduğu gibi. Şimdi burada şöyle bir yapı vardı hatırlarsanız. Şöyle bir kama benzeri bir yapı vardı. Ama bizim asıl takip ettiğimiz mevzu neydi? Şu gri bölge. Şu gri bölgeye de daha önce şu hareketi yapmıştı. Şu yükselen e, trend görüntüsünü bozulmuştu. Sonra buraya fiyat geldiğinde burada bir bekleme yapmasının normal olduğundan bahsetmiştik. Bu gayet normal, anlaşılır bir şey. Aynı zamanda ne arıyorduk biz? Önceki bültenden hatırlayın. Bir build-up arıyorduk değil mi? Şöyle bir olay arıyorduk ki bu e, bize şuralarda büyük oyuncuların pozisyon aldığını, e, aldığına dair bir işaret verecekti. Bu build-up nerede? Daha önce burada olabilir demiştim. Burada olabilir. Gitti burada oldu. Bu da güzel. Bu da kabul. Burada olmasının sebebi de şuranın direnç olması. Şimdi bu dirençten e, satış geldikçe topladılar demek ki. Bizim de aradığımız, istediğimiz buydu. Şimdi net bir alım sinyali gelmiş oldu. Hatta hani şu mumla birlikte gelmiş oldu. Hatta şu mumla birlikte gelmiş oldu. Şimdi buraya da bir detay vereceğim. Ee, tabii biz öncesinde ne yapmıştık? Bülteni takip edenler biliyorlar. E, şuralarda falan biz dahil olmuştuk. E, dolar bazlı grafiğe daha çok <clears throat> bakarak zaten biz olayın içindeydik. Şuradaki build up tam benim aradığım, istediğim, görmek istediğim şey oldu. Şimdi ben geçen hafta tatilde olduğumdan şu bölgeyi telefondan böyle göz ucuyla arada bir bakarak takip ettim. Ee, şu salı günü şöyle bir garip bir mum oldu. Şimdi bunu anlatacağım size arkadaşlar. Ee, hem yine bir her zaman olduğu gibi bir teknik analiz tüyosu da vermiş olurum. Şimdi e, şu mum engulfing bir mum değil mi? Yutan bir mum. Önceki kendinden önceki neredeyse beş altı mumu birden e, yutmuş ve hani biraz yüksek hacimli işte. Yani kötü bir görüntü. Mesela şunun gibi yapı olarak çok benziyor buna. Bu mesela en dipte kapanmış. Bu biraz dibe yakın ama tam dipte kapamamış ama çok benzer. Bu da kendinden önceki şu bir yatay mumları yutuyor. Bu da yutuyor. Bunun ardından düşüş geliyor. Peki bunun ardından neden gelmiyor? Şimdi e, her ikisi de birbirine benzer. Hani yap, işte buna bir isim vermek isteseniz buna da bir isim verirsiniz. Bunun da bir ismi var mum formasyonu olarak.
Sadece mum formasyonu ezberlerseniz, sadece mum formasyonlarına dayanarak işlem yaparsanız orada biraz eksik kalırsınız arkadaşlar. O nedenle yani mum formasyonu ezberlemek, e, hep söylüyorum hani sizi trader yapmaz, formasyon ezberlemek de trader yapmaz. Şurada olan biten hikayeyi okumanız, doğru okumanız gerekiyor. Şimdi buradaki hikaye ne? Buraya fiyat ilk defa gelmişti. Yani burada şu hareketin ardından ya da şöyle yapalım. Şu düzeltmenin ardından fiyat buraya geldikten sonra işte şu asıl olayın koptuğu mum bu olmuştu. Ancak burada e, fiyat buraya geldikten sonra bakın burada bekliyor, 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 bekliyor ve buraya daha önce de gelmişti. Hep şunu söylüyordum ya önceki e, bültenlerde de, yani burada çok fazla satıcı kaldığını artık düşünmüyorum demiştim. O nedenle şu hareket artık satıcıları bitirmeye yönelik, son satıcıları da bitirmeye yönelik bir hareket oldu. Şu mum da her ne kadar korkutucu bir görüntüsü olsa da işlev olarak e, bir işlevi olmadı. Ertesi gün alımlar gelince tamam artık burası e, bittiğini anlamış olduk. Ve sonrasında Perşembe Cuma'da olay koptu. Cuma günü güzel bir hem hacimli hem yüzde olarak iyi, güzel bir yükseliş geldi. E, bundan sonra artık gidebileceğimiz yer bizim şuralar. İşte şu bölgeye gideceğiz önce. E, burada çok yaklaşmışız zaten. Sonra bu bölgeye gideceğiz. İşte yani şuralarda yeni zirvelere doğru e, bir şeyler olacaktır. Göreceğiz. E, burayı nasıl aşacağız ya da aşabilecek miyiz? Ama e, görüntü bir A T H testinin geleceği yönünde öyle görünüyor. Yeni desteğimiz de sekiz bin yüz bölgesi de yeni destek bölgemiz. E, burayı anlayabilmek çok önemli arkadaşlar. Şuranın tespiti, e, şuradan gel-, gelen dönüşün nasıl tespit edildiğini, hani önceki bültenlerde de ya da e, analiz tweetlerine mutlaka bakın. E, ve şuradaki build-up'ı e, nasıl tahmin ettiğimi, bunları e, bir inceleyin, not alın. E, buradan çok güzel işler çıkarabilirsiniz. Şimdi artık burası yeni desteğimiz ve önümüzde sekiz bin, e, ne var? sekiz bin dört yüz, sekiz bin beş yüz seviyelerine doğru gideceğiz görünüyor. Dolar bazlı bakalım. Asıl hikaye zaten burada. Hani burada da aynı şeyi söylemiştim. Bakın e, şuranın tespiti yine iş yaptı. Ve şu iki yüz altmış dördün problem yaratacağını daha önceden söylemiştim. Ve burası işte problem yarattı. Ve burada build up gerçekleşti. Şurası da desteğimizdi. Ve build up burada gerçekleşti. O birikim burada gerçekleşti. Ve onu da koptuk o birikimin ardından. Şimdi bu çok güzel. Yani hep ne, ne, ne diyorum? İşte bu talep. Bu işte talep bölgesi. Yani bunu böyle tutun. İşte size teknik analizdeki demand bu olmuş oluyor. Şimdi burada nereye gidebilir? Bu fiyat iki yüz seksen dolar. Ee, önce burayı test edeceğiz. Şuralarda yine zorlanabilir. iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz seksen bu civarda. Buralarda yine bir build up görebiliriz arkadaşlar. Şöyle şöyle.
E, burayı da aşarsa artık yine üç yüz doları e, test edecektir. Sonrasında bakarız ama üç yüz doları aşma ihtimali var. O zaman daha da işler güzelleşir. E, şimdi burayı gayet iyi yönettik arkadaşlar. Buradan başlayan düşüş. Şuraya gelmeden yabancının gelmeyeceğini, şuraya gelmeden ciddi bir alım gelmeyeceğini e, söylemiştim. Çok güzel çalıştı bu e, analiz. Bundan gayet memnunum. Devam edelim. BIST e, otuza bakalım. Orada da bakın BIST otuz biraz daha önden gidiyor. O zirveye geldi bile. Yani buralarda işte bir miktar satış gelebilir. Kar satışı gelebilir. Belli olmaz. Bakarsınız burayı gap'li geçeriz. O da mümkün. Bakacağız. BIST otuz böyle. Ee, bizim futures grafiği o da A T H yaptı bile. Bakın e, sürekli vade kontrat o A T H yaptı. Bankacılık. Bankacılık burada biraz geride duruyor. E, sahneyi e, sanayi endekse bırakmış durumda. Bankacılıkta şu an kötü bir şey de yok. Yeni bir şey de yok. Buralarda biraz takılıp bu da zamanı geldiğinde hareketlenecektir. Ama asıl hareket yine önceki bültenlerde tahmin ettiğim gibi şu e, birikimin ardından bir bankacılık sorry, pardon e, sanayi endeks e, rallisi ya da sanayi endeksi hareketi beklediğimi söylemiştim. O harekette işte geldi mis gibi. Şimdi sanayi endeksin böyle ufak düzeltmelerle on dört bine doğru gitmesini bekliyorum. Şimdi birkaç hisse bakalım. <clears throat> Garantiden şöyle de bahsetmiştim garantiden. Ee, önceki bültenlerde şeyde bulunarak şurada yüksek hacimli mumlar, <clears throat> alım mumları gelmişti. Düşük hacimli de satış mumları gelmişti. Yani bunun bir düzeltme olduğunu, şuradaki bölgelere bir e, geri çekilme olduğu barizdi. Burada bir miktar takılıp gitmesi beklenir garantinin. Bankacılıklarla birlikte ne var? Holdingler şu güzel bir hareketin başlangıcı olacak gibi duruyor arkadaşlar. Şunu da takip edeceğiz böyle. Bu da güzel bir hareketin başlangıcı, devamı gelecektir. Koç Holding de benzer şekilde. Bakın Koç Holding'de burayı tanımlamıştık daha önce. Buradan red geldi. E, satışlar geldi. Düşük hacimli satışlar geldi. Şimdi de e, yükselen hacimlerle alımlar geliyor. E, yüz altmışı geçtikten sonra Koç Holding açılacak. Bununla birlikte Sahol de açılacaktır. Birkaç Koç Holding hissesi bakalım. Froto'yu artık açık açık buranın alım fırsatı olduğunu, buranın tarihi bir alım fırsatı olduğunu e, söylemiştim Froto ile ilgili. Böyle düzeltmeler kolay kolay vermez. Bunları iyi takip etmemiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi burada da hareket başladı. Hayırlı uğurlu olsun Froto sahiplerine.
Arçelik'ten devam edelim. Mesela Arçelik'te de e, şurası eski bir e, A T H bölgesiydi. Buralar hep önemli bölgelerdir. Bakın buralarda hep çalışıyor, çalışıyor vesaire. Buraya geldikten sonra da burada bir ne görüyoruz? Yine build up görüyoruz. Yani bir birikim görüyoruz. Bakın bu birikimin ardından e, fiyat kopmaya başlıyor. Bu tür birikimler unutmayın büyük oyuncuların e, pozisyon biriktirmeleri için gerekli olan yatay hareketi sağlar. Yatay sessizliği sağlar. Bu sessiz sessiz burada büyük oyuncular pozisyon biriktirirler. Ancak o zaman büyük hareketler başlar. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Aygaz'da bundan önceki e, bültenleri almıştım. Şöyle şurası da bir destekti. Bakın şu düşen trend biraz işin gırgırı. E, şu destek önemli. Burayı kırıp geçtikten sonra destekte e, tekrar işte destek alıyor buradan önceki dirençten ve yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Doğan Holding'i şuradaki talep bölgesinden faydalanarak yakalamıştık ve yüz on iki yetmiş bölgesinin direnç olduğunu söylemiştim. Dirençten hafif satışlar geldi. Devamı geliyor. Bununla gitmek isteyeceği yer on üç altmış dört ve daha sonra on dört doksan gibi hedefleri var. Ee, Türk Hava Yolları yine güzel bir teknik e, grafiği var bunun. Şurası talep bölgesiydi. Buradan çok güzel alımlar geldi. Bak yine build up. Çok güzel. Bunlar hep büyük oyuncuların topladığını e, gösteren işaretler. Güzel de hacim gelmiş. Bunun artık iki yüz doksan, pardon iki yüz yetmişe doğru gitmesini bekliyoruz. Türk Hava Yolları güzel duruyor. Pegasus da aynı şekilde. Bakın burada da build up geldi. Bunu geçen hafta çizmişim galiba. Hani çizdiğim gibi beklenti dahilinde gerçekleşiyor. Pegasus da yine güzel bir düzeltme verdi. Uzun bir düzeltme verdi. Bunlar hep alım fırsatı. Turkcell e, şuradan koptuktan sonra devamı geliyor. Burada yeni bir şey yok. A T H'ın yaptığı beklendiği gibi. Ee, Anadolu Grup Holding'de yine bakın şurada bir istediğimiz e, yine bir görüntü var. Şuradan kopmaya çalışıyor. E, kopmuş zaten. Onun öncesinde şurada bir küçük e, yataylık var. Bu da gayet güzel bir görüntüsü var. Bununla gitmesi bekleniyor. Alkim'de şöyle bir setup aramıştık. Şuradan hani girebiliriz diye. Burada da build up tamamlandı. Bunda artık yakın zamanda yani birkaç hafta içinde şuraya gelmesi muhtemel. Şok Market'i e, şu nedenle aldım. Bunu daha önce galiba Twitter'da paylaşmıştım. Mesela şurası bir haftalık destek. Bakın şurası haftalık destek bölgesi. E, ve haftalık destekte size göstermek istediğim şu arkadaşlar. Fiyat buraya bir kere çarptıktan sonra benim bununla ilgili de bir yazım var. Bakın buraya çarpıyor haftalık desteğe. Hemen sıçrıyor ama çok uzağa gidemiyor. Neden? Çünkü büyük oyuncuların pozisyon biriktirmesi tamamlanmadı. Önce burada pozisyon biriktirmelerini görmemiz gerekiyor değil mi? Bununla ilgili yazım var. Onun linkini de e, açıklamalara, video açıklamalarına atarım. Mutlaka okuyun destek dirençlerle ilgili. Şimdi artık bundan sonra daha sağlam bir hareket yapmasını bekliyoruz. E, kimin? Şok Market'in.
E, Kaleser'i göstereyim. Bu biraz belalımız. <laughs> Ben bunda daha önce de birkaç deneme yaptım şuralardan ama çalışmadı, gitmedi yani. E, işte endeks müsait değildi vesaire. Şimdi bakın burası bir talep bölgesi. Bu talep bölgesinin altına sarktı ve alımlar sonra geldi. Yani şurada bayağı bir kişi stop olmuştur diye tahmin ediyorum Kaleser'de. E, ve sonra bakın burada önceki talep yeni arz olmaya başlıyor. E, ve burada fiyat sıkışmaya başlıyor. Sıkışma tamamlandıktan sonra artık üstüne çıkmaya çalışıyor. Şimdi benim tahminim buralarda artık yine satıcıları bitirdi. E, ve hızlı bir şekilde bu buralara doğru gitmeye aday Kaleser takibimde e, olacaktır. Aselsan, Aselsan'da şöyle bir e, range içine girdi geri. Burada da bir build up var. Burada net bir hareket gelmemiş henüz. E, belki biraz daha e, yatay takılmaya devam edile, edebilir. Ama şunun ardından şuradan çıktıktan sonra e, buradaki alımlar hızlanacaktır Aselsan'daki. Kontrolmatik bu önemliydi arkadaşlar. Neden? E, şurası omuz baş omuz formasyonunun boyun çizgisiydi. O hedefi de burasıydı. O, o hedefine gitmedi, geri döndü. Omuz baş omuzdan normalde nedir? Buradan satış gelmesi gerekir. Ve demiştim ki şu satışları takip edin. Bu satışlar bittiği anda e, bizim için alım fırsatı olabilir bu e, demiştim. Ve bakın düşük hacimli satışlar geldi. Şimdi de buradan kurtulmaya çalışıyor. E, şu boyun çizgisinin üstüne attığı anda, ki yakın zamanda atacaktır yani önümüzdeki birkaç gün içinde, şuraları geçtikten sonra, oralarda kalıcı olduktan sonra artık e, kontrolmatikte tehlike tamamen geçmiş olacak ve tekrardan şuralara doğru, üç yüz elliye doğru gidecektir. Ben burada bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum kontrolmatikte. Mavi burada e, Volatility Contraction Pattern'ı takip etmiştik. V C P formasyonu, şu sıkışmayı takip etmiştik. E, bunun ardından yükseliş geldi. Şurada da bir yine yatay bir alan gördük. Neredeyse bütün hisselerde olduğu gibi. Bu çok iyi bir şey. Sağlıklı bir şey. Ve hareketin devamı geliyor. Çok güzel. E, hisseler benim hani gözüme takılanlar önemli. BIST yüz, BIST otuz, BIST otuz hisseleri bunlar. Şimdi e, altına bakalım. Altında hala şu bölgenin etkisi altındayız. E, ve ne var? Önemli bir talep bölgesi bin dokuz yüz yetmiş e, bölgesi bizim için önemli. iki binler biraz zayıflamış, öyle görünüyor. Yani buradaki yapılacak en güzel şey e, ne olabilir? Burada şöyle yapalım.
Burada yapılacak en güzel şey şu da bir ara direnç galiba. E, ya fiyatın buraya çekilmesini beklemek olabilir ya da artık şurası geçildikten sonra e, bir deneme yapmak mantıklı olabilir görünüyor. Çünkü burada fiyat gittikçe sıkışıyor. E, bir tarafa doğru patlayabilir. Yani ya daha aşağıdan almak ya da tamamen şuradaki satıcılar geçildikten sonra dahil olmak daha mantıklı oluyor. Bu günlük grafikten bakınca böyle. Yani şurası geniş bir e, sıkışmaya da dönebilir ileride. Biraz zaman alabilir yani şöyle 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 böyle bir şeye girebilir yani uzun da sürebilir. Altın bu aralar biraz keyifsiz öyle görünüyor. Dolar endeksi diğer taraftan şöyle, e, bunda iki ihtimal çizmişim önceki bültende. E, demişim ki burada bir hani e, build up yapılıyor. Bu ya aşağı kıracak ya da yukarı kıracak. Şimdi yukarı kırmış. E, en son çizdiğimizde şurayı çizmiştik ve bu yukarı kırmış. E, burada da tekrar bir, bunlar ne hatta bunun adı karar bölgesi. Sağ üstte linkini vereyim karar bölgesi videosunu. Her bir dirençte karar bölgesi oluşuyor. Her bir dirençte karar bölgesi oluşuyor. Bu da yukarı kırdıktan sonra hani buraya vereceği pullback'ler bunu yukarı atacaktır. yüz beşe doğru gitme ihtimali var dolar endeksinin. E, bu da doların, güçlü do-, doların diğer varlıkları güçsüz hale getirdiğini söyleyebiliriz. E, bu neydi? Nasdaq A T H yaptı. E, Nasdaq şu hareket gelmedi. Onun yerine bu hareket geldi. Şimdi şurası da yeni destek. on yedi bin e, yeni destek bölgesi. Destek e, buraya pullback verirse alım düşünülebilir Nasdaq'ta. Euro Stoxx endeksi, Avrupa endekslerinde durum daha iç açıcı. Şöyle bir e, ne yaptı diyelim, düzeltmesini tamamladı. E, burası da yeni destek bölgesi olmuş oldu. Şöyle kırk dört bin beş yüz civarı buraya test verirse güzel bir alım olur ama test vermeyebilir. Bayağı güzel gidiyor. Avrupa endekslerinde durum güzel. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin'de iki tane ihtimal var demiştim. Bir tanesi şu, yani fiyat daha buradayken çizmiştim bunu. Şu bölgeye gelip kırmızı bölgede bir e, alım gelebilir ya da kırmızı bölgede e, durmayıp aşağı sarkıp burada bir alım e, gelebilir diye bu gözle bakmıştık. İki senaryo, kırmızı ve mavi senaryo demiştik. Şimdi kırmızı senaryo da e, fiyat buraya iner inmez hemen buradan alımlar geldi. E, buralarda işte kırk binler, otuz sekiz bin, otuz sekiz bini gördü Bitcoin. Yani benim için ilk alım bölgesi otuz sekiz bindi. Diğeri de otuz bir bin, otuz iki bin civarı benim için e, mantıklı alım bölgesi. Şimdi buradan gelecek e, alımların gücüne biraz bakmak istiyorum. Bu benim çok hani net bir şekilde e, bir alım sinyali değil benim için. E, şurayı geçip geçemeyeceğini görmem gerekiyor arkadaşlar. E, buralardan Biraz dirençle karşılaşabilir. Burada ne yapacağı önemli. Bakarsınız buradan tekrar düşebilir. E, o yüzden şu an için çok alım yapma taraftarı değilim ama bunun üstüne atarsa o zaman biraz daha yüksek e, fiyattan maliyetlenmeyi göze alabilirim. E, bu beni çok tatmin ettiğini söyleyemem. Benim asıl beklediğim yer şu bölge Bitcoin'de. Yani dolar bazı dolar endeksinde düşünürsek mesela doların yüz beşe gittiğini e, bir, öyle bir senaryo olduğunda bu tekrar aşağı sarkabilir. Belki de şöyle bir şey yapabilir. Yani bunun altına iner, öyle toparlayabilir. Ben biraz daha uzun bir konsolidasyon bekliyorum. Şöyle değil de daha çok böyle büyük bir konsolidasyon bekliyorum Bitcoin'de. E, Bitcoin yani altcoin endeksine bakalım. Bitcoin hariç, Bitcoin ve Ethereum hariç bir endeks, altcoin endeksi. Onda da şöyle sıkışma devam ediyor. Burası bir günlükte bir direnç bölgesiydi. <clears throat> Burada da hafif böyle baskılıyorlar altcoin'leri de. Burada şöyle sıkıcı bir durum var. Buralarda yine bakın şeyle benzer, Bitcoin'in geldiği yerle benzer bir dirence gelmiş. Buna bir tur daha düşmesi mümkün. Eğer düşmez de yukarı atarsa o zaman bir miktar maliyetlenmeyi düşünebilirim. Bitcoin'de kriptolara da baktık bu şekilde. Dostlar, toparlayacak olursak şeyde güzeliz. Biz de güzeliz. İyi yerden de dahil olmuştuk. Devamı gelecek, öyle görünüyor. Umarım faydalı olmuştur. Riski yönetmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.